Merhaba dostlar. Bu videomuzda Revşan ismini analiz edeceğiz. Revşan ismi Ra, Vav, Şin, Elif, Nun harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri beş yüz elli yedidir. İsmin ebcedine göre de, e, esması Ya Ba'ith Celle Celaluhu ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı Krisopa, Krisopras taşıdır. Revşan isminin uyumlu olduğu isimlere baktığımızda Suzan, İlayda, Rahime, Aişe, Zeynep gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. Eğer isminizde E harfi varsa karakterinizle alakalı şunu söyleyebilirim. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için Düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen yüzde doksanlarında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Eğer isminizde V harfi varsa bu kişilerin karakter analizleriyle alakalı şunları söyleyebiliriz. Bu kişiler güçleri sayesinde tüm engelleri aşarlar. Bu kişilerin önüne set koyamazsınız. Ama bir sonraki hamlesi belli olmayan bazen böyle şaşırtıcı kişilikler olabilirler. Biraz böyle metafizik alanında güçlü insanlardır. Yani nazariyattan daha çok tatbikatta daha başarılı insanlardır bunlar. Pratikte daha başarılıdırlar. Teoride değil de başarı anlamında, tatbikat anlamında daha başarılıdırlar. Bu kişilerin karakterlerine bakıldığında öne çıkan bir özellik biraz e, acımasızdırlar. Yani onu söyleyebiliriz. Kendi içlerine dönük umursamaz bir kişiliklerdir bunlar. Böyle bir kişiliği ifade eder bu karakter. Hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesiyle hareket eden bir kişilik örneğidir. Karşılarına çıkan engelleri aşarlar. Ondan sonra gizemli insanların peşinden giderler. Bir de bu kişiler özgürlüklerine düşkündürler. Özgürlük alanlarının kısıtlanmasından rahatsız olurlar. Heyecanlı kişilerdir. Fizik alanında, metafizik alanında çok güçlü olurlar. Azimli insanlardır. Başaramayacakları iş yoktur değerli kardeşlerim. İsminizde Ş harfi varsa, Ş harfi gücün, kuvvetin, arzunun, hırsların, isteklerin, taleplerin, emeklerin sembolüdür. Bunları sembolize eder.
İsminde bu harf bulunan kişiler böyle güçlü ve sağlam kişilerdir. Çok üretkendirler. Yani elini attığı işte imzasını atar yani. Ona bir görev verildiğinde, bir vazife verildiğinde o işe imzasını atar. Kırılmaktan kardeşlerim imtina ederler, çekinirler, biraz korkarlar yani. Kimse beni kırmasın ister. O da kimseyi kırmak istemez zaten. Ticari anlamda şansları yaver gider. Para kazanma hususunda, maddiyat hususunda doğal bir kabiliyetleri vardır değerli kardeşlerim. Bu kişiler <clears throat> fazla üretken ve güçlü bir yapıya sahiptirler. Flört etmeyi severler. Etrafındaki insanların kendisini dinlemesini çok isterler. Bir de etrafında böyle çok geveze insanları, çok konuşan tipleri sevmezler. Ama kendileri konuşmayı çok severler. Hayal kurmayı çok severler. Ama böyle abidik gubidik hayaller değildir yani bunlar. Gerçekleşmesi muhtemel olabilitesi olan hayalleri düşlerler, kurarlar. Onun da üzerine giderler değerli kardeşlerim. Ayrıca gizemlerle dolu kişiliklerdir diyebiliriz. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminde N harfi olan kardeşlerim.
Bu karakterle alakalı analiz yapacak olursak deriz ki bu kişilerin akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve e, çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler sevgili kardeşlerim.